Evet, şu anda K9 eğitim alanındayız. Evet, Almanya Fernbaum şehrinden Secereli K9 köpeğimiz Herr Aksi. Herr Aksi! VH2! Sanırım komutu yanlış anladım. Şu anda K9'lar burada her türlü uyuşturucu, kenevir, kendir, arpa, buğday ve kemik eğitimi alıyorlar. Gördüğünüz gibi şu an arıyor. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi suda bile koku alma özelliği var. Evet. Şimdi bir fizik kondisyon testi yapacağız. Oh. Şlap şlap. Evet, çok orijinal. Evet, gördüğünüz gibi şu an kokluyor. Şu an her yeri kafasına not ettim. 0.19 merdiven, 0.20 su. Evet. Çok ciddi gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir fizik kondisyon testine giriyoruz. Allah! Allah! Bütün. Evet, gördüğünüz gibi hemen olayı anladı. Evet, şimdi takip ediyoruz. <laughs> Ulan kim kime eğitim veriyor amına? Evet. Evet. <laughs> Oğlum sen beni takip edeceksin ama bak. Evet, gördüğünüz gibi fizik testini başarıyla geçip kafasına göre takılıyor. Evet, evet, işte bu. Evet, gördüğünüz gibi yükseklik korkumuz yok. Evet, direkt şu an her an aşağı atlayabilir. Bakıyoruz. Bu ne lan? Bu ne lan? Kemik buldu oraya. <laughs> Evet, vahşi doğanın kalıntılarının nereden çıkacağı belli değil. Evet, şimdiki testimizde merdivenden inme eğitimi. Allah. Evet. Aksi Efendi <laughs> bize eğitim veriyor. Evet, indik. Neredesin lan? Evet, gördüğünüz gibi bu da yattı aşağı. <laughs> Evet, şu an sanırım sakladığımız malzemeyi buldu. O da kemik. Evet, gördüğünüz gibi alkolik hareket üyesi bizim köpeğimizi. Arada geceleri <laughs> buraya geliyor, biralar içiyor. Evet. Yaşasın alkolik hareket diyoruz değil mi Aksi? Evet, gördüğünüz gibi benim şişem benim kararım diyor Aksi. Bravo dostum. Helal sana. Evet, görüyoruz. Evet, takip sistemine bakıyoruz Aksi'nin. Aksi gel. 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 Yavrum benim ya. Evet, arıyor. Gördüğünüz gibi. Ay maşallah. Bakalım nasıl çıkacak şimdi. Allah. Evet. Yavrum benim be. Evet, bütün testleri geçti Aksi. Takdir ediyoruz seni. Ver elini. El ver. El ver. Tamam, verme sen de olur. Hadi görüşürüz.